Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün etkinliklerimi tanıtıyorum, okul etkinliklerimi.
<laughs> Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle yine bir anaokul etkinlikleri var. Göstereceğiz değil mi? Anaokulun Meleğin okulda yaptıklarını.
Evet. Arkadaşlar şapkam nasıl?
Şapkamız da var. Bunu da etkinlik için yapmıştık.
Evet arkadaşlar, podyum yürüyüşü yapmıştık.
Evet, İlkay yapmıştı. Şöyle yan dön bakalım. Dön. Evet, orada da kurdelemiz var. Bunu İlkay ablamız yaptı. Bunlar da Melek okulda yaptı arkadaşlar bunları. Evet, böylelikle bizim ana sınıf, anaokulu şeyimiz e, sona ermiştir.
Sona ermiştir.
Artık Melek birinci sınıfa başlayacak inşallah.
Birinci sınıf.
O yüzden bu da son etkinliğimiz ve sizinle paylaşmak istedik değil mi Melekciğim?
Evet.
Hadi bakalım bir göster bakalım neler yaptınız.
Ee, arkadaşlar şöyle bir tacımız var.
Evet, onu ilkokul gezisine giderken yapmışlardı değil mi?
Evet.
Okuluna hoş geldin.
Bunu buraya koyabilirim.
Evet anneciğim.
Ee, burada bir tavşan var şöyle Lego'da.
Kes göster bakalım. Evet, çok güzel. Yine çok güzel şeyler yapmışlar arkadaşlar. Evet anneciğim, gösterdiklerini oraya koy.
Ee, sonra e, şöyle bir dosyam var.
Evet.
Ben onu da bir göstereyim tabii açabilirsem.
Evet, ödev dosya. <laughs>
Evet şöyle koyuyorum. Açacağım hemen.
Ama bize doğru göndermen gerekiyor anneciğim.
Şöyle bu.
Evet, evet. Aşağı koysan anneciğim, şuraya koy.
Şu şöyle.
Evet.
Burada Elizim var benim.
Ay Yelizini severim, yerim senin.
Bakın.
Evet.
Şimdi şöyle çeviriyorum. Bakın. Kızıl saçlı bir kız.
Hmm, ne kadar güzel.
Burada da neye benzeyen?
Çember. Evet. Çok güzel.
Bu da böyle hayvan şeyinde.
Tamam anneciğim.
Burası bomboş. Burada ve burada
Evet. Melek ve Atatürk. O da çok güzel olmuş.
kilim bu arada.
Evet.
Şöyle uçak.
O Melek pilot olmuş. Ay, çok güzel olmuş Melek.
Şöyle de şöyle robotum, ay robot burada.
<laughs>
Burada da büyük baba ve büyük anne var.
Evet. Sen de.
Evet arkadaşlar şöyle karınca yuvası var burada.
Hı hı.
Ve burada böyle böyle bir kelebek var.
Ay çok, çok güzel olmuş. Ay, kelebekler, çiçekler. <clears throat>
Şöyle. Şöyle arkadaşlar Lego'dan bir tane adam var burada. Şurada da böyle. Bunu bilmiyorum.
Toprakta yaşayan hayvanlar.
<laughs> Çok güzel.
Ve böyle Lego tamamlama.
Evet. Hmm, bu da çok güzel olmuş. Gökkuşağı. Sen mi yaptın?
Evet.
Çok güzel anneciğim.
Şu kalp adamı da ben yaptım, doksan aldım.
<laughs> Oo, çok güzel.
Buralarda bomboş.
Tamam, onu kaldır bebeğim. Diğerlerine bakalım. Melek.
Arkadaşlar burada en güzel etkinlik benim olmuştu.
Evet, çok güzel olmuş bence. Şöyle döndersene, şöyle dönder. Hayır, diğer tarafa bir. Evet, çok güzel. Çok güzel olmuş anneciğim. Ellerinize sağlık.
Şöyle.
Hı, o da güzel.
Şöyle arkadaşlar.
Hı hı.
Waffle.
Çok güzel.
Pardon. Şöyle kelebeğim var ama kelebeğimin şeyi yok.
Hı, yırt, yırtılmış mı?
Şöyle şeker.
Ay, sana benziyor.
Ateş.
Oo, güzel. Yine çok güzel şeyler yapmışsınız.
Ispanak.
Ispanak. Hmm, ben severim ıspanağı. Sen de sever misin?
Evet. Tren oldum çuf çuf.
Aa,
Ee, bunu bakmanıza gerek yok. Hikaye şeyi.
o, o da hikaye özetimiz arkadaşlar. Okuduğumuz hikayelerin özetini yaptık.
Arkadaşlar.
Oo, karpuz.
Karpuz. Bir dakika. Açılan karpuz.
<laughs>
Ee... <laughs>
O da çok komik olmuş.
Evet, çok komik.
Oo. Sen mi yaptın? <laughs>
<laughs> Bakın arkadaşlar, bakın.
Çok komik olmuş. Oo, da güzel olmuş. Hepsi güzel olmuş. Çok beğendim.
Evet. Şöyle engelliler haftası.
Evet.
La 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 la.
Bu da çok güzel.
Uçurtma.
Oo, hepsi güzel olmuş.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Balon baskısı mı? Ne o, çiçek baskısı mı?
Yani galiba.
Çok güzel, da güzel. Çok güzel. Hepsi çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Öğretmenimize de çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Değil mi anneciğim?
Bakın elim pembe oldu.
Meleğin iki, iki yıllık bir anaokul macerası oldu ve bu sene sona erdi.
Hı?
Artık Melek birinci sınıfa başlayacak. Hem çok seviliyor hem de üzülüyor öğretmeninden, arkadaşlarından ayrıldığı için. Evet, ama yine yine bir öğretmenin, yine arkadaşların olacak değil mi anneciğim? Tabii, çok güzel. Bunlar da bu seneki son etkinliklerimiz.
Oo! Oo! Otobüs.
Ateş böcekleri.
<laughs>
Sayı var. Şöyle asker var.
Evet.
Şöyle su damlası.
Evet.
Ee, Ramazan ayında yaptığımız bir şey.
<laughs> Hadi çok komik olmuş. Evet, çok güzel olmuş.
Vazo.
Sen mi yaptın?
Evet.
Sen boyadın. Güzel olmuş. Aferin sana.
Şöyle.
Evet, o da güzel. Bu da yine Ramazan ayında. Evet. Evet.
Organlar.
Organlarımız. Güzel.
Rengarenk. Ee, burada şey var.
Onlar boyamalar değil mi? Boyama.
Kurabiye adam. Balık. Ördek. Yumurta. Penguen. Atatürk.
O ayıcık.
Ayıcık. Ve
Hmm, çok güzel.
asker.
Evet.
E, bunun adını bilmiyorum.
Fok balığı mı? Fok.
Karpuz.
Karpuz dilimi.
En sevdiğim meyve.
<laughs>
E, bunu birleştiriyoruz.
Hı hı. Bunlar da boyamalar.
Waffle.
Vapur. <laughs> Vapur mu anneciğim?
Evet. En büyük çiçek.
Oo, ne kadar güzel.
Ağaç.
Hı hı.
Robot. Müze. Ee, buna ne desem e, vazo.
Bu da vazo. Bunlar sen mi boyadın?
E, kokarca, evet. İstanbul'un şeyleri.
Bu kokarca değil ki.
Yok, kokarca.
Hayır.
Şöyle.
Ay, çok güzel. O da güzel olmuş.
Bakın Lego'dan ben.
Ha. <laughs>
Lego'dan ben.
Güzel olmuş.
Dokuz.
Hmm.
Ve vazo.
Hmm, bu da değişik bir şey olmuş. Değişik bir vazo. Evet.
E, toplama. Toplama. E, birleştirme.
Boyama, böyle etkinlikler yapmışlar arkadaşlar.
E, böyle.
Çok güzel.
Evet. Şöyle bir aile resmimiz var.
Canım ailem. Ay anneciğim. Bak biz de beş kişiydik değil mi? <laughs> Bu da güzel. Biz de beş kişilik bir aileyiz.
Kaplumbağa da kaplumbağa.
Bayağı bir şeyler yapmışsınız.
Evet.
Güzel. Hmm. Oo. <laughs> Komik.
Ördek.
Heh.
Uçan balon.
Evet. Yine canım ailem. Hmm, çok güzel.
Tavşan. Uğur böceği. Uçak. Hayvanlar. Şemsiye. Kitap okuyan kız.
Sen misin o kız da? Ay, bu da güzel. Sen mi yaptın? Onlar da öyle boyamalar değil mi? Evet, hep boyamalar.
Dinozor.
Hepsini de Melek boyamış.
Bunu yapıştırdık.
Hmm. Güzel. Ay, bu da güzel olmuş.
Şöyle.
Evet.
İstanbul. Limon.
Çizgi çalışması.
Engelliler hastası. Fare. Ne giysem. Tırtıl. Horoz. Dünya. Ve çamaşır makinesi.
<laughs> Onlar çamaşır makinesinin içindeki kıyafetler mi oluyor? Evet arkadaşlar. Melek'in Melek'in etkinlikleri de böyleydi.
Terlik de var.
Bence çok güzel olmuş.
Ben yoruldum.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Şapkayı da tak kafana. Şapkayı çok sevdik arkadaşlar. Evet Melek'cim. Etkinliğinde hepsi çok güzel olmuş.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar ben ana sınıfımda çok güzel anılarım geçti. Çok güzel yıllarım geçti. Bu bitti artık, tatildeyiz. Herkese şimdiden iyi tatiller. Öpüyorum sizi. Başka videolarda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, herkese iyi tatiller. Güzel bir yaz olur, güzel bir tatil olur hepiniz için inşallah. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Öpüyorum sizi.